Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere çözeltilerde derişim konusuna devam ediyoruz. Bir tanesi de bunlardan bir tanesi de arkadaşlarım molar derişim. Diğer adıyla molarite diyoruz biz buna. Değerli arkadaşlarım, molarite çözeltiler konusunun hemen hemen en önemli derişimlerinden bir tanesi. Yine diğer derişimlerde ki kullandığımız gibi burada da biz çözeltinin hacmi üzerinden işlem yapıyoruz. Çözeltinin hacmi üzerinden. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken olay, en büyük olay çözeltinin hacmini litre alacağız arkadaşlar. Çözeltinin hacmini litre alıyoruz ve böylelikle formülümüz molarite eşittir N bölü V şeklinde ortaya çıkıyor. Burada öğrenci kardeşlerimizin en çok sıkıntıya düştüğü olay şu. Mililitreyi nasıl litreye çevireceğiz? İşte 1 litre arkadaşlarım, bunu unutmayalım. 1 litre eşittir 1000 mililitre veya 1 litre eşittir 1000 santimetre küp şeklinde birimlerimizi çeviriyoruz ve burada kesinlikle molar derişimde biz hacmi litre olarak kullanıyoruz. Ve burada N birimimiz var. Bu N birimimize biz ne diyoruz arkadaşlar? Mol sayısı diyoruz. Mol sayısını da daha önceki konularımızda anlatılmıştı. Verilen gram bölü molekül ağırlığı cinsinden hesaplayarak ortaya çıkarabiliyoruz. Peki, şimdi molaritenin tanımını yapacak olursak 1 litre çözeltide çözünenin mol sayısına biz molar derişim diyoruz. Molarite diyoruz. Molariteyi arkadaşlarım büyük M ile gösteriyoruz. Molalite ile karıştırılabiliyor bazen. Bu şekilde molar derişimimizi hesaplıyoruz. Çözeltilerimizde biz herhangi bir maddenin molar derişimini hesaplayabildiğimiz gibi iyonların da molar derişimlerini hesaplayabiliyoruz. Bununla ilgili örneklerimizi ilerleyen derslerimizde ki çekimlerimizde vereceğiz. Değerli arkadaşlarım, mesela 1 molar sodyum klorür çözeltisi demek. Mesela bize dedi ki 1 molar sodyum klorür çözeltisi hazırla dedi. Bu şu anlama geliyor. 1 litre içerisinde, yani 1 litre çözelti içerisinde 58,44 gram sodyum klorür çözersek bu çözeltinin derişimi 1 molar oluyor.
Ve molaritenin birimi arkadaşlarım mol bölü litre. Birim bu. Mol bölü litre. Bunu unutmayalım. Mesela şurada bakın bir örnek soru çözülmüş. Biz de bu örnek soruyu bir üzerinden gidelim isterseniz. Diyor ki 36,9 gram sükroz yeteri kadar suda çözülmüş. Bakın hemen burada 36,9 gram dediğine göre ben bunu hemen neye çevireceğim? Mol sayısına çevireceğim. Mol sayısına çevireceğim. Neydi mol sayısı? M bölü MA idi. Hemen bakın burada çevirmiş. Burada bana MA'yı vermiş. MA'yı vermiş arkadaşlar. Bakın 342,3 gram. 342,3 gram ne verdi bana? 36,9'u verdi. Hemen 36,9 bölü N eşittir. Bakın 36,9 bölü kaçmış molekül ağırlığı? 342,3'müş. 342,3'müş. Buradan mol ağırlığını buluyorum. Sonra da işte efendim zaten hacmi litre olarak verdiği için burada benim problemim yok. 36,9 bakın mol ağırlığına buldu. 0,228 molmuş burası. 0,228'miş burası. O zaman benim molaritem eşittir. N bölü V formülümü kullanırsam 0,228 efendim bölü ne diyoruz? 0,473. 0,473. Buradan da bakın molar 0,228 molar şeklinde bir ifade çıkıyor. Şimdi bununla ilgili daha uygun bir örnek çözelim. Burada sanki biraz anlayamadınız gibi geldi bana. Hemen başka bir örnek çözelim arkadaşlar. Bakın şurada bir örneğimiz var. Diyor ki 0,1 molar sodyum hidroksit çözeltisinin 25 mililitre. Bakın şurada 25 mililitre demiş ya, ben bunu hemen 0,025 litre diye çeviriyorum. Hemen gözümün önünde bu. Sonra da işlemlerimi yapıyorum arkadaşlarım. Neydi? Molarite eşittir N bölü V ise diyorum. Bana molariteyi vermiş mi? Vermiş. 0,1 molar eşittir. Bakın şurada vermiş 0,1 molar eşittir. Neyi soruyor? Gram soruyor. Kaç gram? O zaman ben buraya M bölü MA diyorum. Bölü diyorum.
0,025 diyorum. Şimdi buradan tekrar ise diyorum. 0,1 çarpı 0,025 efendim eşittir. M kaçmış arkadaşlarım? M belli değil. Onu soruyor zaten bize. M bölü bunun MA'sı kaçmış? Sodyum hidroksitin MA'sı sorular içerisinde bu soru kitapçığının baş tarafında verildi. Sodyum hidroksitin MA'sını şuraya yazalım. 40 gram bölü mol. Bunun molekül ağırlığı bu arkadaşlarım. Buraya da 40 diyoruz. O zaman buradan M'yi yalnız bırakalım şimdi. 0,1 çarpı 0,025 bunu çarptığımız zaman 0,0025 0,0025 çarpı 40 diyoruz arkadaşlarım. O da eşittir. Sonuç 0,1 gram çıkıyor. Yani cevabımız A şıkkı. 0,1 gram. Peki alttaki soruya bakalım isterseniz beraberce. 100 mililitre diyor. Hemen ben bunu litreye çeviriyorum. 0,1 litre. 0,55 molar sodyum asetat çözeltisini. Şuraya bir virgül atalım. Önce şuraya bir bakalım arkadaşlar. Molarite eşittir N bölü V eşittir ise diyeyim şuraya. Kaç molarmış? 0,55 molarmış burası. Eşittir. Buradaki mol sayısını bir bulalım isterseniz. Çözülmüş olan sodyum asetatın mol sayısını bir bulalım. 0,1 diyelim. Eşit ise diyelim. Mol sayısı kaçmış arkadaşlarım? 0,055 molmuş. Peki benim elimde 0,055 mol ne var? Sodyum asetat var. Bununla ben 0,45 molar çözelti yapmak istiyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlarım. Molariteyi düşüreceksem su ekliyorum. Bu da zaten su ekliyor. Ne kadar su eklerim diyor. O zaman ben şuraya şöyle başlayayım isterseniz. 0,45 molar bir çözelti yapacağım. Neyle yapacağım? 0,55 mol sodyum asetatla yapacağım. 0,055.
Bölü. Peki benim başlangıçta bir çözeltim var mı? Var. 0,1 litre çözeltim var. Ben buna diyor ne kadar su ekleyeceğim? V su diyeyim şuraya. Peki burada V suyu yalnız bırakalım. İçler dışlar çarpımı yapalım burada arkadaşlarım. Şuraya içler dışlar çarpımı yapalım diyeyim. 0,45 0,1 artı V su eşittir 0,055. Peki işlemlerimi yapıyorum şimdi. 0,45 çarpı 0,1 0,045 artı 0,45 V su eşittir 0,055. Şimdi V suyu yalnız bırakalım arkadaşlar burada. Şuraya yazalım. V su eşittir. 0,45'i bu tarafa alıyorum. 0,55'ten 0,45'i çıkartırsam ben 0,01, bakın 0,01 bölü bu çarpı 45'te bu tarafa bölü olarak geçer. 0,45. O zaman arkadaşlarım 0,01 bölü 0,45 dediğim zaman 0,022 litre çıkar. Benden ne istiyor arkadaşlarım? Mililitre soruyor. Bu da 22 mililitre çıkar. Cevabımız D şıkkı. Peki arkadaşlarım. Molar derişim bu şekilde. Bir soru daha çözelim sizinle beraber. Evet, birinci sorumuza bir bakalım arkadaşlarım. Diyor ki bana 0,2 molar 2 litre sodyum klorür çözeltisindeki sodyum klor ile hazırlanan, burada bir virgül koyalım. Şimdi elimde birinci çözeltiye bir bakalım. Molarite eşittir N bölü V. Yine formülümü yazıyorum. İse diyorum. Peki kaçmış molaritem? 0,5 eşittir. Litre hacmim kaçmış? 2. Ben burada hazırlanan diyor. Burada mol sayısını bir bulayım. N eşittir. İse diyorum. N eşittir. 2 çarpı 1. 2 çarpı 0,5 1 mol.
Şimdi bana diyor ki bu 1 mol efendim tuzu al. Şu 1 mol tuzu al. Bana 10 litre bir çözelti yap. 1 mol tuzu al, 10 litre bir çözelti yap. Derişimi ne olur? Peki ben yine ikinci basamak olarak molarite eşittir N bölü V diyorum ise efendim molariteyi soruyor bana zaten, eşittir. N sayısı kaçtı arkadaşlarım? 1. V kaçtı? 10. 10 litre olacak. Son çözeltimizin derişi litresi 10 litre olacak. Bu da 0,1 molar çıkar. Peki. Bakın bu birinci yöntem. Peki bu bir AYT sorusu olsaydı ne yapardım ben? Bakın arkadaşlar şuradaki rakamlara bir dikkat edelim. Şuradaki rakamlara bir dikkat edelim. Bakın hacim kaç katına çıkmış? 2'den 10'a çıkmış. 5 katlamış mı? Evet. O zaman derişim 5'te 1'ine düşer. 0,1. Bu kadar pratik çözebilirsiniz. Pratik sorular. Peki arkadaşlar molarite ile ilgili sorularımız bu şekilde çözülecek. Bir tane de iyon derişimi ile ilgili bir soru varsa bakalım. Evet, şöyle bir sorumuz var. Bakın burada bir iyon derişimi ile alakalı bir soru var. Gümüş nitrat çözeltisindeki gümüş iyonlarını diyor. O zaman ben burada arkadaşlarım burada yapmam gereken en önemli olay şu. Bu çözeltilerdeki şu iyonların denklemini yazmalıyım yani. İyonlaşma denklemlerini yazmalıyım. İyonlaşma denklemlerini yazamıyorsam benim işim zor arkadaşlar. Gümüş nitrat. Bir iyonlaştıralım bakalım. Hangi iyonlar çıkacak şimdi? Bir gümüş artı iyonu var. Artı bir de nitrat eksi iyonu var arkadaşlar burada. Şimdi diyor ki buradaki gümüş iyonlarını tamamen çöktürmek için. Yani ne kadar gümüş var ama. Buradaki gümüşün miktarı da diyor ki 0,2 molar gümüş nitrat çözeltisindeki gümüş iyonlarını. Arkadaşlarım eğer şurası 0,2 molarsa 0,2 molarsa burası da 0,2 molar.
Bu da 0,2 molardır. Nereden anladım bunu diye soracak olursanız. Bakın bunun katsayısı 1, bunun katsayısı 1, bunun katsayısı da 1. Onun için oran 1, 1, 1. Her ikisi de 0,1 molar. 2 molar. Peki bunu diyor şurayı, şu gümüşü çöktürmek için 0,8 mol sodyum klorür kullanılıyor. O zaman ben şimdi bir de sodyum klorürün iyonlaşma denklemini yazayım. Şu altına yazalım arkadaşlarım. Sodyum klorür iyonlaştırıyorum. Sodyum artı artı klorür eksi. Şimdi bana şöyle bir şey söylüyor. Şuradaki sodyum, pardon, şuradaki klor iyonları kaç molmuş arkadaşlarım? 0,8 molmuş. Şimdi ben burada gümüş ve klordan oluşan bir bileşik mi oluşturuyorum? Gümüş klorür. Bakın şu ikisi birleşiyor. Artı 1 eksi 1 olduğuna göre ben bunu şöyle yapayım. Gümüş klorür. Bakın oluşan bileşiğim bu. Peki bu gümüş klorürde arkadaşlarım klor iyonları 0,8 molse gümüş de 0,8 mol olmalı mı? Çünkü 1'e 1 birleşmesi. 1'e 1 bakın. O zaman benim şuradaki gümüş iyonlarımın mol sayısı kaçmış? N eşittir. Bakın hemen çıktı. 0,8 molmuş. Peki mol sayısı belli. Derişimi de belli. Hacmini bulamaz mıyım? Bana ne dedi zaten? Çözeltisi kaç litredir dedi. Gümüş nitrat çözeltisi kaç litredir dedi. Bakın buranın can alıcı noktası şu 0,8'in şuna eşit olması. Şu gümüş klorür iyon gümüş klorür molekül formülünü yazmaktır arkadaşlar. Can alıcı nokta. O zaman ben şimdi yazıyorum. Molarite eşittir N bölü V. Molarite eşittir. N kaçmış arkadaşlarım? 0,8. Veya şöyle düzenleyeyim ben bir şu formülü. İşlemi bir basamak kısaltayım. Bana burada ne soruluyor? Hacim soruluyor. Hacmi yalnız bırakayım. Eşittir. N bölü M. O da eşittir. N kaçmış arkadaşlarım? 0,8.
Derişimi kaçmış? 0,2. Evet, 8 bölü 2 4 litre. Burada benim bulacağım birim litre. Evet. Cevap D şıkkı. Bu molar derişimle ilgili sorular bir sonraki dersimizde daha detaylı sorular çözeceğiz. Dersleri takip etmeniz sizin açınızdan verimliliği artıracaktır. Bu dersleri arkadaşlarım çözeltilerde derişim konusuyla ilgili dersleri birinci videodan son videoya kadar dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerekir ki tam bir öğreticiliği olabilsin. Aradan videolar dinlerseniz işiniz biraz zorlaşır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.